Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine tekrardan bir videoyla karşınızdayım. Bugün de yukarı Eylül ablamı tanıyanlar bilir zaten diğer videolarımda. Ee, bugün yukarı şimdi Eylül ablamın kedisine bakmaya çıkacağız. Hadi gidelim. Hadi gidelim, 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 gidelim. Kapıya anahtarı koyayım. Burada anneannem var ya. Gidiyoruz. Evet, şurası onların evde. Benim için kapıyı bile açık bırakmışlar. Biz geldik.
Hadi belki Amanda'ya özel bir kanal açayım.
Ar- Arkadaşlar geldik. Allah'ım şuna bakar mısınız?
Yalnız bunun kedi kumu yok. Nereye sıçacak?
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın, çok tatlı bir şey.
Adı da Amanda.
Arkadaşlar çok tatlı, bakar mısınız? Küçücük. <laughs>
Minicik bir şey arkadaşlar, e, sizden şimdi bir şey diyeceğim. Bu arada ben yorumları açmayı biliyorum ha.
Açarız o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar yorumlar büyük ihtimalle açık olabilir. Of şuna bakın.
Arkadaşlar e, yorumlar açık olursa yazın. Kedimin karnı şu anda çok fazla şiş. O yüzden e, nasıl karnını e, masaj yapıyorum.
<laughs> Arkadaşlar ben de diğer benim kedilerim var ya, onların kokusu var. Allah'ım kuyruğa bak gidecek.
Arkadaşlar biz Amanda Maya'yı e, sokakta bulduk. Zordu. E, zor durumdaydı gerçekten. O yüzden şu anda yere yattı.
Arkadaşlar şimdi kamerayı şuraya bakayım. Durmuyor. Heh, durdu.
Amanda gel. Gel Amanda gel.
Arkadaşlar bu arada daha demin videoyu durdurdum ve Eylül ablama şu soruyu sordum.
Hmm.
Bu kedinin aynısından bizim de vardı.
Hı hı.
Yani benim değil aslında, teyzemin de. Ve teyzem o kediyi çok seviyordu ve bunun kadar sırnaşık ve akıllıydı ve aynısıydı.
Sırnaşık değil, yapış yapış yani.
Aynen.
Yapışıyor, bırakmıyor, yapışıyor.
Böyle yapışıyorlar sülük gibi bırakmıyorlar. Aynı cinsten ve küçük olmalarına rağmen pofuduklar ya.
Gel gel. Gel kameralara.
Aynısı, o yüzden karnı da, karnı da <laughs> şişkin.
Gel kameraya çıkmamız gerekiyor. Kameraya çıkmamız lazım.
Arkadaşlar aynısılar, aynısı.
Karnı niye bu kadar şiş, şiş senin ya?
O yüzden şimdi videoyu durdurup şey söyledim. Eylül abla bunu benim için adına, ikinci adını Maya koyar mısın dedim ve Maya ismi kendi ismine yakıştı. Söylesene be.
Amanda Maya, Amanda.
Amanda Maya.
Bu arada Amanda ismini çalmayın, sizi miyavlarım.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Eylül ablam fazla büyümüş değil mi ya? Ve saçını...
Kestirdim.
Bu arada saç boyan akmış.
Eskiden kısaydı. Biliyorum artık rengi açıldı yavaş yavaş pembeleşiyor. Gel Amanda. Gel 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 gel.
Heh, tamam.
gel.
Arkadaşlar kedi sahiplenenler biliyordur. E, doğmadan önce bunların annesi eğer ki bunların poposunu yalamazsa e, o
Acaba bunun poposu yanlış.
işte yalamamış olabilir çünkü karnı çok büyük. Onu sizin yalamanız <laughs> lazım diyormuşum diyormuşum.
Ne yapabiliriz işte o yüzden?
Parmağınızla oraya dokunmanız lazım. Ama yalamıştır çünkü poposu açık.
Nasıl yapayım?
<laughs> Video çekiyoruz.
Ne yapıyorsun? Ama tuvaletini yapmadı da eve sıçarsa görüşürük.
Arkadaşlar.
Ya tamam ben hallederim.
Nasıl halledeceğiz? Islaktır şimdi.
Allah'ım şunun küçüklüğüne bak ya. Allah'ım ya şuna bak ya. <laughs>
Sen korktu hayvan korkuyor. Amanda kameralara çıkma sonunda geldiğinde. Amanda, Amanda ünlü olacak yakında.
Aynen meşhur oldu.
Ya be, ya benim özel hayatım burada <laughs> söz konusu.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Arkadaşlar neyse ikinci video.
Ben Amanda'yı eğiteceğim ha.
Aynen bu eğitilir bir kedi. Arkadaşlar bay bay. İkinci videoyu paylaşırım az sonra kediyle ilgili. Kediyle oyun oynarız. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bay bay diyeceğim mi Eylül abla?
Bye bye. Bye bye.
Kedicik bay bay diyecek mi? Kedicik. <laughs> Harbiden dedi galiba. Bay bay.